Arkadaşlar selam, ben Pampili. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? PKX'de yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Tabii ben bu güncellemeyi sizden önce bayağı bir şey yapmıştım, yani yeni bir kıyafet gelmişti, onu almıştım. Ama yine tabii ki sizlerle beraber tekrardan bakacağız uygulamaya. Bakalım şimdi yükleniyor. Girer girmez beni şey karşıladı. Yağmur kutusu. İlk yağmur kutusunu mu bulsak? Evet evet, bakın orada düştü şuradan. Gelin beraber alalım onu. Şöyle aldım. Bakın sizce ne çıkacak tahmin edin. Eşya çıktı. Evet, tahmin etmiştim aslında. Bende vardı bu eşya sanırım yani. Çok emin değilim. İlk sizle bir şu evi inceleyelim. Evi çok merak ettim. Gelin bakalım. Ben bu evi ama çok almayı düşünmüyorum yani. Ben evleri genellikle almıyorum çünkü sevmiyorum. Böyle aslında tek katlı biraz bilmiyorum. <laughs> Buraya bir havuz koysalarmış iyiymiş aslında. Şöyle bir tane de katı var. Hiç odası yok, böyle düpedümbüz bir ev. Bir katlı bir ev. Kaç TL mi çok merak ediyorum yani. Ama Azmin bence çok güzel bir ev çıkarmışsın. Bu tam tamına 224 TL 99 kuruş, yani 225 TL falan yani. Ben almayacağım. Ben gereksiz buluyorum ama tabii siz ne yaparsınız bilmiyorum. Şimdi bir mağazamızı dolaşalım. Şöyle kutular gelmiş. Kutuyu bir alalım bence, değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, flaşı açıldı. Neden bilmiyorum. Ama şimdi geldi ve flaşı kapattım. Çok güzel bir erkek altı çıktı. Bunun bende kız versiyonu vardı. Kombinle yapabiliriz aslında. Belki bir şeyler alırız. Ama çok bir şey alacağımdan emin değilim. Bakın şöyle geziyorum. Şu şeylere gelelim. Aslında şu anlık 2-3 günlük falan olduğu için çok fazla bir şey yok gibi. Bu için mağazadan çıkmak istiyorum. Etrafa dolaşalım biraz. Bakalım. Şöyle. Yani değişik bir şey yok gibi. Aa, buna bir bakalım. Bu neymiş? Buna bir şey toplayacağız. Diş fırçası toplayacağız. Ben toplamışım, evet. Şu an ben 9 tane toplamışım. Biraz toplasak mı yani? Bakın şuralarda da varmış en azından. Biraz şöyle şöyle yapalım. Bams.
Arkadaşlar, bir şey gördüm bunları toplarken. XD like varmış ve ben hemen girdim, katıldım. Woohoo. Ve 17 tane oldu diş fırçası bende. Şöyle göstereyim. Sizlere başla diyorum. Şöyle şunlar var. Bu böyle atlıyoruz herhalde. Bunu da atlıyoruz. Bunda da atın ayağı kalkıyor ve şimdi şöyle ben size izlemeye bırakıyorum. Buraya bir müzik gibi bir şey koyarız belki. Ve hızlandırma yaparım. Arkadaşlar, ben burayı biraz bayağı bir hızlı tamamladım. Yani şu an en önde ben varım. Bakalım. Buradan bize ne gelecek şans. Ben niye buraya düşüyorum? Şöyle de şey koyayım da. Tamam, ben bitirdim. İki, ben birinci oldum. Huhu, bakın. Çok güzel. 750 ve birinci oldum. Bana şöyle bir taç verdiler. Bakın kaç saniyede bitirmişiz. 1 dakika 32 1 dakika 32 saniye 58 saniyede bitirmişim. Yani 1 dakika 33 1 dakika 33 saniyede bitirdim. Yuhuu. Şimdi buradan çıkıyorum. Arkadaşlar, şöyle sizi böldüm. Benim cumartesi günü hani bir short videolarını izleyebilirsiniz. Birlik ayıcı binek çekiliş yapmıştım. Toplam bir kişilikte. İki gün boyunca yorumu 0 like alan kişiye katılmayı unutmayın. Arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Ben çok eğlendim.
İnşallah siz de videoyu izlerken beğenmiş olursunuz. Ama Pam size bir şey söylemek istiyormuş. Arkadaşlar kanala abone olun ve like atın lütfen. Arkadaşlar Pams'ı duydunuz. Benim için like atmanız da abone olmanız da gerçekten çok önemli. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.